Evde Akıl Oyunları etkinliğimize hoş geldiniz. Ben Aslı Uslu, akıl oyunları öğreticisiyim. Aynı zamanda teknoloji ve tasarım öğretmeniyim. Bugün size öğreteceğim oyunun adı Kare Kapmaca oyunu. Kare kapmaca oyunumuz hem stratejik düşünme becerisi kazandıran hem de dikkati geliştiren güzel bir akıl oyunudur. Ee, en az iki kişiyle, istersek üç ya da dört kişiyle de aile arasında oynayabileceğimiz güzel bir oyunumuzdur. Oyunumuzu oynamak için bize gerekenler sadece kareli kağıt ve renkli kalemler. Oyunumuz için öncelikle bir ön hazırlık yapmamız gerekiyor. Burada yapmamız gereken karelerimizi daha sonra oluşturabilmemiz için noktalar hazırlamak. Noktalarımı ben iki kareye bir nokta olacak şekilde hazırlıyorum. Soldan sağa on tane, yukarıdan aşağı on tane olacak şekilde noktalarımı hazırlıyorum. Ben sizler için daha önce bu şekilde bir oyun alanı hazırlamıştım. Oyunumuza kimin başlayacağına istediğimiz bir yöntemle karar veriyoruz ve iki nokta arasına çizgi çizerek oyuncu, ilk oyuncu oyuna başlıyor. Burada dikkat edeceğimiz şey, çizeceğimiz çizgiler yatay ya da dikey olmak zorunda. Asla çapraz çizgi çizmiyoruz. Birbiriyle bağlantısı olması gerekmiyor çizgilerin. İstediğimiz yerden çizgilerimizi çizebiliriz. Dikkat etmemiz gereken rakibimizi takip etmek. Örneğin burada olduğu gibi eğer rakibimiz bize karenin üçüncü çizgisini çizmişse bu bize kare oluşturma fırsatı verir ve artık kare bizim olur. Oluşturduğumuz karenin içerisine kendi ismimizin baş harfini yazıyoruz. Sonra tekrar bir çizgi çiziyoruz ve artık sıra rakibimize geçiyor. Oyunumuzu bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet, oyunumuzu oynadık. Artık karelerimiz oluştu. Ee, biz rakibimize daha az kare vermeye ve daha çok kare oluşturmaya sağlayarak bu, buraya kadar geldik. Şimdi sıra bizde. Artık oyunumuzu tamamlıyoruz. Bu oyunumuzda alabildiğimiz kadar kareyi peş peşe alabiliriz. Bunda herhangi bir sınır yok. Karelerimizi tamamladıktan sonra kimin en çok harfi varsa oyunu o kazanır. İyi günler diliyorum. Oyun oynamanızı temenni ediyorum. İyi oyunlar, akıllı oyunlar dilerim.